Rusya, Türk SİHA'larına karşı ilk kez bu kadar açık konuştu. Türkiye'ye karşı askeri işbirliklerini kesebileceklerini açıkladı. Böyle bir durumda Türkiye'nin hamlesi ne olacak? Gelin hep birlikte görelim. Rusya Başbakan Yardımcısı Borisov, Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA tedarik etmesi halinde Ankara'yla askeri ve teknik işbirliğini gözden geçireceklerini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Putin dün Federal Meclis üyelerine hitap etti. Borisov'un açıklaması Putin'in konuşmasının ardından geldi. Ukrayna'nın Ankara'ya insansız hava aracı göndermesi durumunda Rusya'nın Türkiye ile askeri, teknik işbirliğini askıya alıp almayacağı sorusuna yanıt veren Rusya Başbakan Yardımcısı Yuri Borisov, her konuyu ayrı başlık altında değerlendireceklerini belirterek, her bir meselede özel olarak o duruma bakacağız ifadesini kullandı. Borisov, Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA tedarik etmesi halinde Ankara'yla askeri ve teknik işbirliğini gözden geçireceklerini söyledi. Türk medyasının Ankara'nın Ukrayna'ya SİHA ve İHA satmaya hazır olduğu yönündeki manşetlerine atıfta bulunan Rus TASS Haber Ajansı, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un 12 Nisan'da Moskova'nın Türkiye'ye dahil olmak üzere sorumlu ülkeleri, durumu ve Kiev rejiminin bitmek bilmeyen savaş açıklamalarını analiz etmeye çağırdığını ve onları bu militarist özlemleri beslememeleri konusunda uyardığı yönünde haber geçti. Haberde Ukrayna'nın 2019'da Türkiye'den Bayraktar TB2 insansız hava araçları satın alıp test ettiği ve bunları Türk firması Roketsan tarafından üretilen MAMLE akıllı mikro mühimmatlarla donatmayı planladığına yer verildi. Yine haberde Ukrayna'nın Ukrspetsexport şirketi Genel Müdürü Vadim Nozdrya'nın Ekim 2020'de Kiev'in Bayraktar TB2 insansız hava araçlarının Ukrayna'da ortak üretimiyle ilgilendiğini ve Ukrayna ordusunun bu türden 48 İHA daha satın almayı planladığını söylediğini aktardı. Ukrayna, Türkiye'den 2019 yılında 6 adet Bayraktar TB2 İHA ve 3 adet yer kontrol istasyonu satın almıştı.
Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Ryabkov, Amerika'yı Ukrayna konusunda imalı bir dille uyarırken, Türk SİHA'larının Donbas'ta uçuş yapmasından mutlu değiliz dedi. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimin arttığı ve iki Amerikan savaş gemisinin boğazlardan geçerek Karadeniz'e çıkmasının beklendiği bir dönemde Moskova'dan Washington'a yeni bir uyarı geldi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov, Amerikan gemilerinin Karadeniz'e gelişini provokasyon olarak tanımladı. Interfax'ta yer alan habere göre bir kaza yaşanması riskinin çok yüksek olduğunu belirten Ryabkov, Amerika'ya Rusya ve Kırım'dan uzak durma çağrısı yaptı. Rus Bakan Yardımcısı Moskova'nın Donbas'taki vatandaşlarını koruduğunu ve korumaya devam edeceğini söyledi. Ryabkov, Ukraynalı yetkililerin Türk SİHA'larını Donbas'ta ilk kez kullandıklarına ilişkin açıklamaları sorulunca şunları söyledi. Türkiye ile çok yönlü normal ilişkilerimiz var. Fakat kolay değiller. Tüm konular çalışma görüşmelerimizde ele alınıyor. Türk ürünlerinin ihracı, başka ülkelere tedariki ciddi bir mesele. Kimi şeyleri bizden alıyorlar, kendi üretimi olan kimilerini satıyorlar, ihracat denetimi dahil bununla ilişkili belirli prosedürler mevcut. Tüm bunlar ele alınıyor. İkili ilişkilerimiz, kanallarımız üstünden benzer konuları ele alıp değerlendiriyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğiz de. Türk SİHA'larının Donbas'ta görüldüğüne dair söylenenler bizde pek mutluluk uyandırmıyor. Rusya Dışişleri Bakanı Ankara'nın Ukrayna'ya SİHA satmasını eleştirdi ve Türkiye ve diğer ülkeleri Ukrayna'yı teşvik etmeme konusunda uyarıyoruz dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Mısır'ın başkenti Kahire'de Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile görüştü. Lavrov daha sonra Mısırlı mevkidaşı Sami Şükrü ile bir araya geldi. İkili baş başa görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Rusya Dışişleri Bakanı'na Türkiye'nin Ukrayna'ya silahlı insansız hava araçları tedarik etmesiyle ilgili bir soru soruldu. Bir basın mensubunun sorusu karşısında Türkiye ve diğer ülkeleri suçlayan Lavrov, Moskova, Türkiye ve diğer ülkeleri Kiev'in militarist eğilimlerinin teşvik edilmemesi konusunda uyarıyor açıklamasını yaptı. Rusya'nın Türkiye dahil tüm ülkelere Kiev'in açıklamalarını iyi analiz etmelerini tavsiye ettiğini belirten Lavrov, tüm ilgili ülkelere, Türkiye de bunlardan biri, mevcut durumu Kiev rejiminin ebedi militarist açıklamalarını incelemelerini tavsiye etmemizi ve bu militarist eğilimleri teşvik etmemeleri konusunda uyardığımızı belirtmek isterim dedi. Ukrayna Savunma Bakanı ve İstihbarat Komitesi Başkan Yardımcısı Yuri Misyagin, Donbas üstünde ilk kez uçuşu gerçekleştiren Bayraktar TB2 SİHA'lar, düşman Pantsir S-1, S-125 ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit etti demişti.
Bayraktar TB2'ler Suriye'de 2 adet, Libya'da 20'den fazla ve en son Dağlık Karabağ'da çok sayıda Pantsir S-1 hava savunma sistemini imha etmişti. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye gelen Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski, enerji alanındaki işbirliği konusunu da ele aldıklarını belirterek, savunma sanayi alanında işbirliğinin perspektifleri de gayet büyük. Savunma sanayisi, stratejik ortaklığımızın itici gücüdür. Cumhurbaşkanıyla uçak yapımı alanında işbirliğimizi de ele aldık. Söz konusu alan her iki ülke için de son derece önemli. Buradaki amacımız net projelerin hayata geçirilmesi, ortak projelerin oluşturulması, tecrübe ve teknoloji paylaşımıdır diye konuştu. Türkiye'den yapılan açıklamada ise Karadeniz'in bir barış, huzur ve işbirliği denizi olmaya devam etmesi temel hedefimizdir. Türkiye olarak Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini güçlü bir şekilde savunduk. Kırım'ın ilhakını tanımama yönündeki prensip kararımızı bir kez daha teyit ettik. Ukrayna ile işbirliğimiz hiçbir surette üçüncü ülkelere karşı bir girişim değildir. Karadeniz'in bir barış, huzur ve işbirliği denizi olmaya devam etmesi temel hedefimizdir değerlendirmesi yapılmıştı. Ukrayna'ya SİHA sattığı için Türkiye'yi suçlayan Rusya'ya Ankara'dan net cevap geldi. Diplomatik kaynaklar, Rusya da SİHA almak isterse onlara da satarız dedi. Suriye, Libya ve Karabağ gibi çatışma bölgelerinde başarısı birçok ülkenin ilgisini çeken ve denge değiştirici bir unsur olarak öne çıkan Bayraktar TB2 SİHA, tüm dünyanın hem istediği hem de çekindiği bir sistem haline geldi. Son olarak Moskova, Ukrayna'ya satılan SİHA'lara ilişkin çekincelerini dile getirmiş, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye ve diğer ülkeleri Ukrayna'yı teşvik etmeme konusunda uyarıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerini almak isteyen ülke ya da özel şirket ayrımı yapmadıklarını belirten kaynaklar, oturup konuşur, şartlarda anlaşabilirsek satış yaparız. Diğer ülkeler gibi ön şart koyan bir ülke değiliz. SİHA'lar Rusya'ya veya başka bir ülkeye karşı değil. Kim satın almak isterse satışı gerçekleştiririz dedi. Türkiye'den 2019 yılında 6 adet Bayraktar TB2 SİHA alan Ukrayna, son günlerde Rusya ile gerilimin yükselmesinin ardından Bayraktar SİHA'ları Rusya ve Ukrayna arasındaki tartışmalı bölge olan Donbas semalarında uçurmuştu. Ukrayna Savunma ve İstihbarat Komitesi Başkan Yardımcısı Yuri Misyagin, Donbas üstünde ilk uçuşunu gerçekleştiren Bayraktar TB2 SİHA'lar, düşman Pantsir S-1, S-125 ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit etti demişti.
Bunun üzerine Moskova ise Türkiye'nin Kiev yönetimine SİHA tedarik etmesini eleştirmişti. TCG Anadolu'nun üzerine SİHA konuşlanması projesi başta İspanya olmak üzere dünyanın farklı ülkelerinde savunma sanayi uzmanları tarafından en çok tartışılan konulardan biri oldu. Amerika'nın tutumu nedeniyle TCG Anadolu'daki F-35 planını değiştiren Türkiye, yeni planlar üzerinde çalışmaları sıklaştırdı. TCG Anadolu'ya yerli ve milli SİHA'ları konuşlandırabileceğini söylemek mümkün. Ayrıca Baykar Savunma tarafından TCG Anadolu'ya özel yeni bir platform üstünde de çalışılıyor. Bu gemileri üreten ancak bugüne kadar üzerine SİHA koymayı planlamayan çok sayıda ülke, Ankara'nın bu konudaki adımlarını yakın takibe aldı. TRT Haber'de yer alan habere göre TCG Anadolu'nun üzerine SİHA konuşlanması projesi sadece Türkiye'de değil, başta İspanya olmak üzere dünyanın farklı ülkelerinde savunma sanayi uzmanları tarafından en çok tartışılan konulardan biri. Savunma sanayi araştırmacısı Mehmet Küçük, daha düşük maliyette çok hızlı ve başarılı çözümler üretebilmek olarak tanımlanabilecek bu yeni yöntemin, yabancı ülkeler arasında son derece dikkat çekici bir gelişme olduğunu ve Ankara'nın bu adımlarının ardından özellikle batılı ülkelerin insansız hava araçlarına daha farklı bir gözle bakmaya başladığını anlattı. Sahadaki kullanımın ardından şimdi TCG Anadolu'da mevcut veya daha gelişmiş SİHA kabiliyetlerinin kullanılmasının da büyük yankı uyandırdığını hatırlatan Küçük, elbette Anadolu'nun üretiminde işbirliği yaptığımız İspanya olmak üzere bu sınıfta, LHD sınıfında gemi kullanıcı ülkelerin dikkatini çekecektir. İspanya'da bu tartışmaların ortaya çıkması, bu tür gemilere sahip ülkelerin SİHA konusunda Türkiye'nin kapısını çalmaları sonucunu doğurabilir, dedi. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.